Merhabalar. Bugün L E D T V'nizin ekranının nasıl temizleneceğini uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Ama bu, bu işleme başlamadan önce buradan ev hanımlarına sesleniyorum. L E D T V'nizi temizlerken ekrana hep bu hatayı yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra gelir misin? Siz elinizi beze alıp silene kadar böyle damlalar aşağı yukarı aşağı doğru akıyor ve şu aralara giriyor. Araya girdikten sonra burada flexi bağlantılar var. Yani bant şeklinde bağlantılar var, ince. Oralara ulaştığında televizyon şöyle bir arıza veriyor. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı ekranda kalıcı çizgiler oluşuyor. Ev hanımlar bu hatayı kesinlikle yapmasın. Yapmanız gereken, bezi elimize alıyoruz. beş kere fıslatıyoruz. Sonra televizyonun etrafında bastırmadan üç defa dolanıyoruz. Sonra daireler şeklinde bastırmadan. Bu panel bir, bir milim kalınlığındadır. Çok incedir. Kesinlikle bastırmayın. Özellikle ortasına. Böyle daireler şeklinde. Sonra etrafında tekrar dolanalım. Sonra bezimizi ters çeviriyoruz kuru yerine. Sonra aynı şekilde bastırmadan. İşlem bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.